Herkese selamlar, saygılar. Bugün Japonya'da Kyoto bölgesindeyim. Bugün hava biraz kapalı. Muhtemelen de yağmur da yağacak. Çünkü hava durumuna baktım. Bayağı yüzde yüz yağmurlu gösteriyor. Kesin yağacak. O yüzden yanıma şemsiyemi aldım. Bugün Kyoto'da e, samuray ve ninjaların olduğu müze varmış. Gideceğim, orayı gezeceğim. Göreceğiz, bakacağız. Umarım keyifli seyirler olur. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi e, müzenin girişine geldim. Yalnız müzenin girişinde video çekmeye izin vermiyorlarmış. üç bin üç yüz yen ödedim. üç bin üç yüz yenin karşılığında şöyle bir ufak bir mühür vurdular. Hani müzenin içerisine girebilmek için. Yani normalde şeyde üç bin yen yazıyordu ama e, herhalde vergisini aldı galiba. üç bin üç yüz yen aldı toplamda. Şimdi buradan içeri gireceğiz. Yalnızca fotoğrafa izin verdiler. Ya buraya girmek istiyordum açıkçası. Bakalım, sadece fotoğraf çekecekmişiz. Yapacak bir şey yok yani.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and Make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the
Arkadaşlar, e, şimdi içeride dediğim gibi video çekilmesine izin verilmedi. Onun yerine fotoğrafların çekilmesine izin verildi. E, şöyle girişten itibaren, şurada aşağıda girişten itibaren yukarı kadar çıkıyor. Arkadaşın bir tanesi size hem samurayın hem de e, diğer savaşçıların e, şeylerini anlatıyor. Hikayelerini anlatıyor. Geçmişte nasıl kurulduklarını, kimler tarafından kurulduğunu, bunları anlatıyorlar. Ve finalde de burada kıyafetler var. Bu kıyafetleri giyip fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Şurada gösteriyorum size. Az önce içeride ben de fotoğraf çekildim. Çok güzel, eğlenceli, güzel bir konsept yapmışlar. Eğlenceli bir konsept yapmışlar. Fakat video çekilmesine izin verilmediğinden dolayı ben de sadece fotoğraf çekilebildim. Ya, eğlenceliydi, fena değildi. üç bin üç yüz yen verdim girişine. Yani yorum sizin. Hani bu kadar para verilir mi? Sadece fotoğraf çekilmek için. Bir şey diyemem. Ben sadece bana kattığı deneyime bakarım. Şu arkadaşı görüyorsunuz zaten. Ya kötü değildi. Ama video çekmeme izin verselerdi çok daha güzel olabilirdi. Çok daha eğlenceli olabilirdi. Olsun. Buna da razıyız. Buna da kabulüz. Hiçbir sorun yok. Biz gene yolumuza devam edeceğiz. Sonuçta e, Japonya seyahatimde daha gidilecek birçok yer, görülecek birçok şey var. O yüzden de e, eğlenceye devam. Şimdi bu merdivenlerden aşağı indim. Yani buradan çıktım. Aslında şöyle, ben dün burayı gezdim. Bu dün burayı gezdim fakat ben burayı gezerken buranın ne olduğunu bilmiyordum. Burası Kyoto'nun, yani daha doğrusu Japonya'da bulunan Kyoto'nun ünlü bit pazarı gibi bir yeriymiş yani. Kapalı. Çok da güzel, şık. Ya ben burayı aslında bayağı gezmiştim. Fakat buranın videosunu çekmemiştim size. Şimdi çekiyorum işte gördüğünüz gibi. Burası pazarıymış. Yani Kyoto pazarı. Büyük. Bayağı büyük. Sokakları var. Bayağı geniş. Tüm markalar var. Her türden şey satılabiliyor.
Aslında o samuray e, müzesine girdiğimizde, daha doğrusu çok da müze gibi de değildi ya. Orayı ben size anlatmayı isterdim video çekerek. Bize birkaç tane şöyle ufak yıldızlar var ya, hani bu ninjaların fırlattığı yıldızlar var ya. Birkaç tane bize onlardan fırlattırdılar. İşte hedefi tutturabilene o yıldızı hediye ettiler. Zaten o yıldız da şeydi, e, plastiktendi. Tabii <laughs> kalkıp da şimdi bizim gibi tecrübesizlerin eline gerçeğini veya keskinini verecek değiller sonuçta. O yüzden bir tane çocuk kaldı. Küçük bir çocuk. on yaşlarında falan. Tesadüfen on ikiyi tutturdu. Hani attı, on ikiyi vurdu. Ee, o anlatıcı arkadaş da o plastiği çocuğa hediye etti. Yani güzel. Keyifli zamanlar geçiriyorum burada. Shingoku. Şuradan davul sesleri geliyor. Şurada masklar var. Bak mesela burası da tapınak. Yani her yerde ibadet yerleri mevcut. Ufak böyle bir tatlı bir şeyler tüketelim. Aslında burayı dedim ya hani daha önce geldim buradan geçtim diye, e, tekrardan buraya, neyse bu sefer burada oturayım ben ya. altı yüz elli yen. Yok, riske atmayacağım. Şu an çünkü ciddi tatlı krizim tuttu. Onu e, es geçemeyeceğim.
I don't ever slow up, No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.
Arkadaşlar, bugünlük videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi, hatta bildirimleri bile açmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlıkla kalın.